Azem bu silahı nereye koydu acaba?
Tamam Dilber, bırak artık.
Kızım ya gelirse buraya mesela?
Memlekete gitmiş ya.
Ya gitmediyse? Yıldız.
Söyle canım.
Bir kiralık katil tutsam kaç paradır acaba?
Ne?
Nereden öğreniriz acaba?
Kız ne diyorsun sen? Dilber. Dalga geçiyorsun değil mi?
Olmuyor mu bu şehirde öyle şeyler?
Ya oluyor da sen... Allah Allah Dilber, bir kendine gel. Böyle deli deli konuşup beni korkutma.
Hepiniz böyle yapıyorsunuz. Onu yapma, bunu yapma. Elimi kolumu bağlıyorsunuz. Sonra cenazeme de kameralar gelir artık. Kadına şiddet middet. İki bağırır çağırırsınız sonra da unutursunuz Dilber'i. Dilber'in hayatı ne de olsa unutulmaya çok müsait.
Deme öyle.
Merhabalar, merhabalar. Odalara su koyuyorum. Ama bu tabii bedava olduğu anlamına gelmiyor.
Aman sakın bedava bir şey vermeyin. Odadaki televizyon da bozuk ayrıca.
Ya 90 model televizyonlarımızın çoğu böyle. O sene sanırım bir üretim hatası olmuş. Ondan mütevellit. İyi akşamlar.
İzzet bilir, ona soralım.
Tabii bilir. Silah arkadaşın ne de olsa. Sor.
Soru nedir acaba?
İzzetciğim, ben şu ara kiralık katil fiyatlarını merak ediyorum da. Ne kadardır acaba?
Değişiyor be ablacığım. Ya profesyoneller var, çok pahalılar. Cankiler var daha ucuz bir alternatif olarak. Ama onlar da garantili değil. Yani ne de olsa dünyayı bulanık gören insanlar sonuçta.
Ha.
Gülmediniz. Şaka değil miydi bu?
Şaka İzzet'ciğim, şaka.
Şaka.
Şaka şaka. Sen çıkabilirsin İzzet'ciğim.
Tabii. İyi istirahatler.
Sağ ol, sağ ol. Dilber. Güzel şeyler düşün. Bak bir ev tutarız önce ha. Anneme de bir çare bulursam ben de gelirim yanına.
Nasıl çare bulacaksın hasta kadına? Ayrıca kiraları görmüyor musun? Kibrit kutusuna dünya para istiyorlar. Sonra da diyorlar ki Dilber evin barkın yok mu? Yok işte anasını satayım.